Galatasaray'da 1 Aralık Pazartesi günün oynanacak olan Fenerbahçe derbisinin hazırlıkları sürüyor. İlk kez derbi heyecanı yaşayacak isimlerden olan Alman yıldız Leroy Sane bu maça özel olarak motive. Galatasaray'da 3 yıldız, ilk kez Fenerbahçe derbisi heyecanı yaşayacak. Sarı Kırmızılıların bu sezon kadrosuna kattığı isimlerden Uğurcan Çakır, Leroy Sane ve İlkay Gündoğan görev verilmesi halinde ilk kez bu derbide oynayacak. Yeni transferlerden Wilfried Singo ise sakatlığından dolayı forma giyemeyecek. Galatasaray Teknik Heyeti ilk defa Fenerbahçe derbisi oynayacak iki yıldızı Leroy Sane ve İlkay Gündoğan'ı dev maça özel olarak hazırlıyor. Teknik heyetin iki isme daha önce Kadıköy'de ve Rams Park'ta kazanılan derbilerin ardından yaşanılan sevinçleri izlettirerek motive etmeye çalıştığı öğrenildi. Sane ise Fenerbahçe derbisi öncesi tam motive. Yıldız oyuncu, daha önce Almanya'da çıktığı derbilerde takım arkadaşlarına yaptığı konuşmalarla dikkat çekiyor. Sarı Kırmızıların yıldızının Fenerbahçe derbisi öncesinde takım arkadaşlarına konuşmalar yaptığı öğrenildi. Sané'nin Icardi ile birlikte arkadaşlarını pazartesi oynanacağı derbiye, mental açıdan çok iyi hazırladıkları belirtildi. Teknik heyetin kritik maçta iki futbolcudan etkili performans göstereceklerine dair söz aldığı da gelen bilgiler arasında. Okan Buruk Fenerbahçe ile oynanacak kritik maçta iki oyuncudan etkili performanslar bekliyor. Sane bu sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 17 maçta 3 gol, 3 asiste imza attı.